Arkadaşlar merhabalar, ben Avukat Ayhan Ogmen. Siz değerli takipçilerimizle bugün canlı yayınımızda karşı karşıyayız. Ve her zaman olduğu gibi bugün de yayın öncesi sorularımızla başlayacağız ve ondan sonra da canlı yayın sorularımıza geçiyor olacağız. Evet, yayın öncesi ilk sorumuzla başlıyoruz. O da şu şekilde. Benim Green Card'ım var ve birkaç kez Amerika'ya giriş çıkış yaptım. Ankara'da üniversite öğrencisiyim ve ailem şu anda Amerika'da yaşıyor. Bu sene okulumdan dolayı ve korona sebebiyle Amerika'ya giriş yapamadım. En son girişimin üzerinden 10 ay geçti. Green Card'ım yanar mı? Giriş zorunluluğumu erteleme şansım var mı? Çünkü yazın eğitimim var, yani Green Card'ımın yanmaması için ne yapabilirim diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi bu takipçimizin tabii ki Green Card'ı var. Dolayısıyla Amerika'da ikametgah etmesi gerekiyor. Amerika'da yaşaması gerekiyor. Eğer Amerika dışında da bir yıldan fazla kalırsa bu kartını kaybetme durumuyla karşı karşıya kalacak. Dolayısıyla şu an 10 ay ülke dışında kalmış olmanız tam koronavirüs sebebiyle açıklanabilir. Ama tavsiyemiz kalan 2 ay içinde kesinlikle Amerika'ya giriş yapmanız. Eğer giriş yapmazsanız kartınızı kaybetme riskiniz olabilir. Dolayısıyla en kısa zamanda bir giriş yapmanızı tavsiye ediyoruz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Evliyim, babam vefat ettiği için annem de benimle yaşıyor. Green Card kazanırsam annemi de yanımda götürebilir miyim diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şu var, yani eğer siz Green Card'ı kazanırsanız tabii sadece siz alabileceksiniz. Eşiniz ya da çocuklarınız sizle beraber alabilir. 21 yaşından altı çocuklar eğer var ise. Ama maalesef anne ya da baba sizinle beraber alamayacak. Dolayısıyla siz yeşil kart aldıktan sonra, Amerikan vatandaşı ancak olduktan sonra annenize başvuru yapabileceksiniz. Onun ötesinde bir başvuru yapma durumunuz maalesef mümkün olmayacak yeşil kartınız ile deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Abim ABD vatandaşı ve benim için Green Card'a başvurursa çıkma olasılığı düşük mü? Bir hukuk firmasıyla anlaşsam pozitif yönde etkili olur mu diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şu var, yani abinizin tabii ki Amerikan vatandaşı olarak sizin için başvuru yapması hakkı var ve bu başvuruyu yapabilir. Sadece buradaki durum vize kotalarını bekleme süresinin çok uzun olacağı. Dolayısıyla şu an itibariyle neredeyse 15 yıl civarında ve üstünde bir bekleme süresinin olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ister kendiniz yapın, ister bir hukuk bürosu aracılığıyla yapın. Gün sonunda bu bekleme sürelerini değiştirmeniz mümkün değil. Bunlar aylık değişebiliyor. Dolayısıyla hızlanıp yavaşlama durumları var. Fakat bu genel vize kotasına tabi olacaksınız. Bunu değiştirmek başka türlü mümkün değil deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Evet, bugünkü yayın öncesi sorularımızı burada tamamladık ve şimdi canlı yayın sorularımıza doğru geçeceğiz. Ve her zaman olduğu gibi biliyorsunuz siz değerli takipçilerimizden bize gelen sorulara bizim verdiğimiz cevaplar ile sizin ve bizim aramızda herhangi bir avukat müvekkil ilişkisi oluşmaz. Durumunuzun detaylı değerlendirilmesi için bir avukat ya da ofisimizle irtibata geçmenizi öneriyoruz. <clears throat> Tabii onun dışında biz bu yaptığımız yayınlarla siz değerli takipçilerimizi aydınlatmaya ve bilgilendirmeye devam ediyor olacağız. Evet, bugünkü canlı yayın sorularımıza doğru geçiyoruz. Evet, ilk sorumuz şu şekilde canlı yayında bize gelen. Turist vizesi görüşmesi için birkaç ipucu verebilir misiniz diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyebilirim. Gün sonunda siz eğer Amerika'ya gezme amacıyla gelmek istiyorsanız turistik amaçla, o zaman Amerikan konsolosluğunda yapacağınız turist vizesi görüşmesinde Amerikan konsolosluğundaki görevlinin sizin Amerika'ya turistik amaçla geldiğinizi ve turistik amacınızın biter bitmez de Türkiye'ye geri döneceğinizi görmesini sağlamanız gerekiyor. Dolayısıyla bunun için bir Türkiye'deki bağlarınız, Türkiye'deki iş ya da eğitim durumunuz, dolayısıyla ülke dışına diğer ülkelere seyahat etme durumunuz, örnek veriyorum Avrupa ülkeleri gibi. Bunlar hep sizin tabii ki Amerikan konsolosluğundaki vize görüşmesinde daha vize almanızı güçlendiren durumlar. Ve benim buradaki tavsiyem görüşmelerde rahat olmanız ve sorulan sorulara doğru ve direkt cevap vermeniz. Ve bunu eğer Amerikan konsolosluğu görevli size o kadar fırsat verip hani size konuşma ve size soru sorma durumuna geçerse o anki performansınızın da önemi olacak deyip bu takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru da şu şekilde. Türkiye'deyim, F1 vizesiyle Amerika'ya gelirsem I-20 belgem olduğu sürece Türkiye'ye gir çık yapabilir miyim diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şu var, eğer Amerikan konsolosluğundan alacağınız F1 vizesi pasaportunuzda geçerli ise ve Amerika'ya geldikten sonra eğitiminize devam ettiğiniz sürece ve pasaportunuzdaki vizeniz bitmediği sürece giriş çıkış yapmanızda hiçbir sakınca yok. Dolayısıyla önemli olan konsolosluktan size verilen vizenin bitmemiş olması ki siz ülke dışına çıktığınızda tekrar giriş yapmada herhangi bir sorun yaşamayın. Dolayısıyla bu tip vizeniz devam ettiği sürece ve siz I-20 statünüzü koruduğunuz, yani eğitiminizi devam ettirdiğiniz sürece bu tarz seyahat etmenizde herhangi bir sakınca olmayacak deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Şimdi bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen bir soru var. Şimdi tabii ki gelen soruda da şu nokta: 25 Ağustos'tan evvel yapılmış olan asylum başvurusu yapıldıysa SSN ve çalışma izni alması 150 artı 30 gün mü yoksa 365 gün mü? Yani 25 Ağustos'tan sonra yapılan başvurular mı 365 güne giriyor diye bu takipçimizden gelen bir soru var. Biliyorsunuz bu yeni bir düzenleme. Detaylı inceleme fırsatını şu an için yakalayamadım. Ve evet, Ağustos 25'te uygulamaya geçecek görünen, eğer bir itiraz ya da iptal etme durumu sonra söz konusu olmazsa. Ama görünen şöyle bir yorumda bulunabilirim. O zamana kadar çalışma izni içeri vermek için uygun hale gelip çalışma izni içeri verilmediyse maalesef 365 gün durumunun uygulanacağını söyleyebiliriz. Yani asylum başvurusu öncesinde bile yapılsa çalışma izni yapılmadığı sürece çalışma izni o zaman yeni sürece uygun olacaktır. Ağustos 25'ten sonra yapılıyorsa çalışma izni başvurusu deyip takipçimizin sorusunu yönlendirmiş olayım. Fakat şöyle bir şey söylemeye çalışacağım. Daha detaylı incelemediğim düzenlemeyi, dolayısıyla inceledikten sonra da belki eğer bir hatalıysak onu da düzeltiriz açıklamalarımızda deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Eğer Amerikalı kız arkadaşım ile evlenirsem ve vatandaşlık alırsam ailemi Amerika'ya götürebilir miyim diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi eğer takipçimizin kastettiği ailesiyle anne babasıysa evet, yani yeşil kartı aldıktan sonra kendisi Amerikan vatandaşlığına geçer geçmez tabii ki anne ve babası için de yeşil kart başvurusu yapıp onları da Amerika'ya götürmesi mümkün olacaktır. Dolayısıyla bu şekilde adım atması mümkün. Tabii öncelikle kendisinin yeşil kartı alıyor olması ve yeşil kart sürecinden sonra da vatandaşlığa geçiyor olması gerekecek deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'da college bitirince 6 yıllık iş tecrübesi istiyorlarmış. Türkiye'deki çalışma süremizi saydırabiliyor muyuz? Fakat Türkiye'deki çalışma %70'i satış elemanı, %30'u farklı. Hepsi sayılır mı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi ben şöyle düşünüyorum bu durumu. Yani öncelikle tabii siz hangi türlü bir pozisyona başvuruyorsunuz ve bu pozisyon sizden ne kadar süre bir tecrübe istiyor? Bu değişken olacaktır. Yani college eğitimini bitirdikten sonra 6 yıllık bir iş tecrübesi aranacak diye bir şartı yok yani. Bu eğer sizin çalışmaya başlayacağınız iş eğer ön adımları ya da hazırlık aşamalarıyla adım atılacak bir işse bunda tecrübe çok fazla olmayabilir, kısa süreli de olabilir. Tabii sizin daha önce ülkenizde de edindiğiniz iş tecrübesini özgeçmişinizde göstermeniz tabii ki mümkün olabilir. Önemli olan bu nokta sizi alacak olan iş yerinin bu tecrübelerinizde onlara ne katkı getirip getirmeyeceğinizin noktası olacaktır. Dolayısıyla bu şekilde baktığımızda Her iş tecrübesi ya da her işte belli sürede bir tecrübe aranacak diye bir şart değil. Bu tabii ki iş pozisyonundan pozisyonuna değişecektir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'ya yasal olmayan şekillerde giriş yaptım. Hapishanede yargılandım. Sonra çıktım, siyasi sığınmada bulundum. Şimdilik serbestim ama Green Card alabilme ihtimalim var mı? Mahkemede görmedim diyor bu takipçimiz. Şimdi anladığım kadarıyla takipçimizin dediği nokta şu. Kendisi göçmenlik mahkemesinde duruşmaları olacak ve şu an halen çıktığından beri herhangi bir duruşmaya gitmiş durumda değil. Dolayısıyla bu duruşma günlerini şu an için bekliyor durumda. O açıdan şu an tabii ki yapılması gereken nokta duruşma tarihi geldiğinde de ana karar duruşması için gün verilecek ve o duruşma için de sığınma dosyasının ne kadar güçlü olup olmadığı ve bu dosyanın kabul alıp almama durumuna göre yeşil karta gitme durumu söz konusu olup ya da olmayacaktır diyebiliriz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Benim de 6 ayım doldu. Green Card'lıyım. Girişin kapalı olduğunu duydum. Ancak duydum. Ocak ayına kadar gecikme durumum koronadan dolayı sıkıntı çıkarır mı diye takipçimiz bize soruyor. Takipçimizin sorduğu şu herhalde. Kendisi Green Card sahipliği ve kendisi de şu an ülke dışında, Amerika dışında ve 6 ayını doldurmuş durumda. Ve dolayısıyla Amerika'ya gelememiş durumda. Bu noktada Ocak ayına kadar gelmez ise sorun oluşur mu diye soruyor. Buradaki dikkat edilmesi gereken nokta şu olacak. Eğer siz ülke dışında, Amerika dışındaki kalışınız bir yılı geçerse evet, bu sefer yeşil kartınızı kaybetmiş sayılıyorsunuz. Dolayısıyla girişinizde sorun yaşama durumunuz mümkün. Ama eğer bir yılı doldurmadan geri gelirseniz, yani Ocak ayından önce geri gelirseniz o zaman giriş yapabilmeniz mümkün olacak. Sonuçta şu an Green Card sahiplerinin uçuşunda çok bir engel yok. Önemli olan uçuş ya da bilet ayarlıyor olmanız ve ayarlayabilirseniz Green Card sahipleri tabii ki Amerika'ya geliş yapabiliyorlar deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. ASC'ler kapatıldı. Ne zaman biometrics için randevular verilmeye başlanacak, bilginiz var mı diye takipçimiz bize soruyor. Takipçimizin dediği durum tabii kendisinin içeride bir dosyası vardır. Ve dolayısıyla parmak izi vermesi gerekiyormuş. Dolayısıyla eğer dosyasından dolayı parmak izi vermesi gerekiyorsa normalde biliyorsunuz Mart ayından itibaren parmak izi randevuları kapalıydı ama şu an Temmuz ayındayız ve şimdi yavaş yavaş parmak izi randevularının da kişilere gönderildiğini görüyoruz. Dolayısıyla yakın bir süre içinde parmak izi randevusu alacaktır. Çünkü bu noktadaki randevular şu an itibariyle başlamış durumda deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Trump'ın kararnamesinden sonra şu an için hangi vize türleri kabul ediliyor Amerika için diye takipçimiz bize soruyor. Tekrar okuyorum soruyu. Trump'ın kararnamesinden sonra şu an için hangi vize türleri kabul ediliyor Amerika için diye takipçimiz soruyor. Şimdi biliyorsunuz Trump'ın geçen ay yani Haziran 22 itibariyle geçirdiği kararnamede göçmen olmayan vizelerden, çalışma vizelerinden H1B, L1, ondan sonra H2B ve onun dışında J1 vizeleri vizesi alacak olan kişiler yıl sonuna kadar bu vizeleri alamıyorlar. Bunun dışındaki kişiler vizelerini alabilecekler. Önemli olan Amerikan konsolosluğunun bu kişilere randevu veriyor olması deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Ben 8 yıl önce turist vizesinden red aldım. Tekrar başvuru yaparsam acaba ne yapmam gerekiyor? Eşim devlet memuru diye takipçimiz bize soruyor. <clears throat> Yani şimdi şu var. Öncelikle tabii siz Amerikan konsolosluğundaki turist vizesi randevularının açılmasını bekleyeceksiniz. Ve bu randevular açıldıktan sonra da tekrar vize başvurusu yapabilirsiniz. Çünkü ilk yaptığınız ya da en son yaptığınız başvuru üzerinden yıllar geçmiş durumda. Koşullarınız değişmiş olabilir. Dolayısıyla vize almanız için bir sebep yok. Ama önemli olan Türkiye'deki bağlarınızın devam ediyor olması ve bunlar devam ettiği sürece ya da güçlü olduğu sürece vize almamız için bir engel olmayacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. <clears throat> Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Vize görüşmelerinde bir ev, birkaç arsa, yani maddi bağlarımız güçlü diyelim. Loto çekilişi olumsuz oldu. Bunlar bana artı olur mu? Tabii ki E tipi vizeyle ilgileniyorum diyor takipçimiz. Şimdi eğer siz yatırımcı vizesi düşünüyorsanız tabii ki E2, E1 vizesi düşünebilirsiniz. Ya da önce B1 vizesi almanız mümkün olabilir iş amacıyla ya da yatırım amacıyla. Ve dolayısıyla bu başvuru yaparken de yeterli finansal durumunuzun olduğu ve Türkiye'deki bağlarınızın güçlü olduğunu ve Amerika'da bir yatırım ya da iş kuracaksanız bunların ne tür olacağını ya da yeterli finansalınızın olduğunu gösterirseniz bu vizeyi almanız da bir engel oluşmaz. Dolayısıyla öncelikle B1 vizesini alıp Amerika'da yatırım yaptıktan sonra E2 vize tipine doğru ilerlemek mümkün olur diyebiliriz. Bunların hepsi artı durumlar. Çekilişin olumsuz olması ya da olmaması çekilişle ilgili bir durum burada söz konusu değil. Çok çekiliş karıştıracak bir durumda değil zaten. Buradaki E vize türüne gitme tarzında bahsettiğiniz diğer durumlar artı olarak kabul edilebilir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'da Green Card'lı olarak yaşıyorum. Türkiye'deki kardeşimi Amerika'ya getirmek için bir yol var mıdır? Benim üzerimden mümkün değilse Green Card'lı annemin 27 yaşındaki oğlunu getirmesi mümkün mü diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi tabii siz yeşil kart sahibi olarak kardeşinize başvuru yapmanız mümkün değil. Ancak Amerikan vatandaşı olduktan sonra bu adımı atabilirsiniz. Dolayısıyla önce tabii sizin vatandaş olmanız gerekecek. Ya da eğer annenizin Green Card'ı var ise o zaman anneniz Green Card üzerinden kardeşiniz yani oğluna başvuru yapabilir. Tabii orada da vize kotalarını beklenmesi gerekecektir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. DV 2021 tarihlisiyim. DS 260'ı doldurup yolladım. Numaram 9000'lerde. Olası Ocak ayındaki gecikmenin devam etmesi ihtimali düşünürsek erkenden Amerika'ya gelip orada müracaat edebilir miyiz diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi eğer Başkan Trump'ın kararnamesi yıl sonuna doğru yaklaşıldığında bir uzama daha yaşarsa, uzatılırsa o zaman evet sizin DV 2021'i kazanma şansınız ülke dışında düşerse tabii ki eğer Amerika'ya gelebiliyorsanız vizeyle geldikten sonra burada belli bir süre geçtikten sonra statü değişikliğine girmeniz burada mümkün olabilir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru da şu şekilde. F2A vizesi için vize alacak olan kişiye hangi aşamada sponsor olunması gerekiyor? İlk başvuru sırasında sponsor bulunması gerekiyor mu? Şu an süreçler durdurulmuşken başvuru yapılabiliyor mu diyor takipçimiz. Şimdi eğer başvuru yapılacak kişi Amerika dışındaysa o zaman tabii ki siz göçmenlik dairesi için sponsorluk göçmenlik vize başvurusu için göçmenlik dairesine başvuru yapabilirsiniz. Bu başvuru yapacağınız aşamada finansal durum gösterilmek zorunda değil. Finansal durumu ya da ek sponsoru ikinci aşama olan Visa Center aşamasına gelindiğinde yapabilirsiniz. Ama eğer bu kişi Amerika'daysa o zaman eğer en baştan adım atılırken yeşil kart dosyası komple içeri verilecekse o zaman ilk aşamada da bu ek sponsora ihtiyaç duyulacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Türkiye'deki Amerikan konsolosluğu ne zaman açılacak belli midir? K1 vizesi için hala beklemedeyiz ve son tarihimiz 30 Ağustos görüşme için diyor takipçimiz.
Şimdi şöyle söyleyeyim, yani Türkiye'deki Amerikan konsoloslukları özellikle bu ailevi vizelerle ilgili göçmenlik vizelerinde randevular vermeye başladıklarını görüyoruz. Genel olarak rutin vize işlemlerine açılmış durumda değiller. Ama Amerikan vatandaşının yakınlarıyla ilgili olan durumlar için görüşmeleri başlatmış durumdalar. Dolayısıyla <clears throat> bu noktada şöyle söyleyebiliriz. Eğer sizin şeyi anlamaya çalışıyorum çünkü son tarihimiz 30 Ağustos demiştiniz. Orayı çok anlayamadım. Ama K1 vizesi için hala görüşme bekliyorsanız onlardan size randevu verilmesini beklemeniz lazım. Amerikan konsolosluğuna ulaşabilirsiniz bu aşamada herhangi bir haber var mı diye. Yoksa onlardan randevu tarihi bekliyor olacaksınız. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Affordable Care Act Public Charge mı diye takipçimiz bize soruyor. Bu güzel bir soru. Bunu detaylı bakmamız gerekecek. Bazen tabii bu noktada yaşadığınız eyalet ya da elde ettiğiniz sağlık hizmetinin desteğinin detaylarına bakmak gerekecek. Çünkü bazıları giriyor, bazıları girmemiş olabiliyor public charge durumuna. Ama eğer sizin kastettiğiniz Medicare, Medicaid durumlarıysa evet, bunlar public charge'a giriyor. Ama onun dışındaki özel sağlık hizmetleri ya da marketinden alınan sizin de belli bir ücret ödediğiniz bir sigortaysa, bu sağlık sigortaysa o zaman bu kapsama girmeyebilir. Ama daha detaylı değerlendirilmesi gereken bir durum olacağını size belirtmiş olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'da sığınma başvurusu yapmış bir kişinin eşi seyahat edebilir mi? Ülkeye giriş çıkış yapabilir mi Amerika'ya diye takipçimiz bize soruyor. Evet, yani eğer ana başvuru yapan kişi o değilse onun seyahat etmesinde bir engel yok. İzni olduğu sürece seyahat edebilir. Ya da yapılan başvurunun içine dahil değilse turist vizesiyle gelip gitmek istiyorsa bu noktada da geliş gidişli turist vizesi varsa elinde yapabilir. Bu durumdan etkilenmez deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru da şu şekilde. ABD'de alınan sosyal yardımlar vatandaşlık alırken sorun yaratır mı? Ne gibi sosyal yardımlar sorun yaratır diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim, yani özellikle bu public charge kuralından dolayı vatandaşlığa geçerken değil ama yeşil karta geçerken artık devlet destekli bu tip sosyal yardımlardan işte kalacak yer olsun, yemek olsun, food stamp tarzı olsun ya da parasal destekler olsun. Bu tip destekleri alan kişiler yeşil karta geçmede sorun yaşama durumları var. Ama vatandaşlığa geçerken böyle bir sorun yaşama durumları söz konusu olmayabilir. Ama genelde tavsiyemiz daha Amerikan vatandaşı olmadıysanız sosyal yardımlardan çok faydalanmamanız. Çünkü bunlar sizin vatandaşlığa geçerken herhangi bir sorun teşkil etmesi ya da vatandaş olmanıza engel durum teşkil edebilir görevlinin nezdinde. Dolayısıyla bu tip sosyal yardımlardan çok çok ihtiyacınız olmadığı sürece vatandaş olana kadar uzak durmanızı tavsiye ediyoruz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. 3 farklı konuda şirket ortaklığım var. B1 ile gelip 3 farklı eyalette 3 şirket kurarsam yatırımcı vizesiyle ilgili 3 şirketi de gösterebilir miyiz? Yoksa bir tanesiyle mi değerlendirecekler diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi sonuçta siz bir şirketi yönetmek için E2 vizesi, yatırımcı vizesi altında geliyor olacaksınız. Eğer diyorsanız bizim 3 tane şirketimiz olacak, biz 3'ünü yöneteceğiz. Ben bir işte çatı şirket kuracağım ve bu çatı şirketin altına bu 3 şirketi yerleştireceğim derseniz bu olabilir. Ama genelde bu durumlarda siz hangi işte daha hızlı ilerleyecekseniz, daha ciddi yatırım yapacaksınız, daha büyük istihdam durumu oluşacaksa onun üzerinden E2 vizesiyle ilerlemenizi tavsiye ediyoruz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. C transit vizesi hala alınabiliyor mu diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi eğer takipçimizin kastettiği transit vizeleri ise bu ayrı, bir de tabii gemici vizeleri var. Herhalde onu kastetmiyor diye tahmin ediyorum transit dediği için. Şu an Amerikan konsolosları rutin vize görüşmelerine kapalı durumdalar. Ama bunun istisnalarından biri geçen gün yaptıkları açıklamada Amerikan Büyükelçiliği Türkiye'deki özellikle B1 ve B2 vizelerinde ve C ve D vizelerinde gemici ya da bir personel vizeleri olarak, yani sadece transit olarak değil tabii bu. Eğer vizeleri var ise ve o geçtiğimiz 12 ay içinde ya da şu anki 12 ay, son 12 ay içinde bitmişse ya da bitmek üzere ise onlar artık görüşmeye gitmeden yenilemeyi yapmaları mümkün olacak posta yoluyla. Ama transit vizesi olarak değil bu personel gemi, hani gemide ve uçak personeli olacak kişilerin bu tarz yenileme durumu mümkün olacak diyebiliriz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen bir soru da şu şekilde. Duydum ki Amerika'da bir avukat göçmen vizeleri için işlemleri durdurma kararına karşı dava açmış ve sizden de durumun tam olarak ne olduğunu öğrenmek istiyorum ve ben de 2021 kazananıyım diye takipçimiz bize söylüyor. Şimdi şu var, bu tarz tabii bir duyumlar var, bize de geliyor, iletiliyor. Sonuçta yapılan tabii kararın hatalı olduğu ya da yapılan kararın aykırı olduğu ile ilgili uygun olmadığı yönünde itiraz edilme ya da kararı durdurma gibi adımlar atılabilir. Ama burada dikkat edilmesi gereken nokta biliyorsunuz özellikle DV 2020 ile ilgili olanlar için Süreç çok az yani çünkü şu an 7. aydayız ve önümüzde 2 ay bir süre kaldı. 2 ayda bu kadar insana randevu verilmesi hiç mümkün gibi görünmüyor. Ki biliyorsunuz Amerikan konsoloslukları rutin vize işlemlerini şu an açmış durumda değil. Yani dolayısıyla Eylül'e kadar da açacak gibi de görünmüyor. Özel ailevi randevular dışında ya da belli vize randevuları dışında rutin vize randevularını açmış durumda değiller. Dolayısıyla ne kadar çok faydası olur bu tartışmalı diyebiliriz. Eğer 20-21 kazanılmışsa tabii zaten yıl sonuna kadar bu kararın ne olacağını görmek lazım. İptal edilip edilmeyeceğini ya da tekrar uzatılıp uzatılmayacağını görmek gerekecek deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayın sorularımızı burada tamamlamış olduk. Umarım siz değerli takipçilerimiz için faydalı olmuştur. Ve bir dahaki yayınımızda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yayın öncesi soruları cevaplayacağız ve ondan sonra da canlı yayın sorularımıza geçiyor olacağız. Hepinize zamanınız için teşekkür ediyorum ve hepinize iyi günler ve sağlıklı günler diliyorum. Teşekkürler.